İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmeye kalkanlar! Suçlusunuz! Eşit değilsiniz diyenler! Suçlusunuz! Ayrımcılık yapanlar!
Taciz zanlısı okul müdürü tutuklandı, dört aydır cezaevinde. on dört yaşındaki mağdur ailesinin yanında. Devlet korumasına alınmadı.
Sütlere takılan alarmı görüyorsunuz. O kadar pahalıya satılıyor ki marketlerde çiğ süt fiyatlarına yüzde otuz zam gelmişti. Son zamlardan sonra artık süte alarm takmaya başladılar.
Esenyurt depoda S iki işçileri işten atmışlar. Biz bu yüzden bugün burada da S ikiyi protesto ediyoruz. Rica ediyoruz hiç kimse de burada alışveriş yapmasınlar.
Birleşik Metal İş üyesi iki bin işçi on bir fabrikada üretimi durduracak.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta dört büyüklüğünde ki çok yüksek bir derinlikte bir deprem meydana geldi. Sarsıntı birçok çevre ilde de hissedildi.
Tüm Türkiye aslında büyük bir sarsıntıyla uyandı. Saatler dördü on yedi geçe bir deprem meydana geldi. Kahramanmaraş merkezli, Pazarcık merkezli ve bu depremin ardından on ilden maalesef yıkılan binaların haberleri bizlere ulaştı.
Dünden beri devlet yok burada. Gerçekten. Burada devlet yok. Nerede devlet? Yani nerede? Ölüsünü mü çıkaracaklar?
Bizi kaderimize terk ettiniz lan. Bizi kaderimize terk ettiniz. İçecek suyumuz yok, yiyecek yemeğimiz yok. Çocuklarımız donuyor lan. Çocuklarımız donuyor lan.
Bir evde yedi tane cenaze çıkarttık geldik ve hiçbir yardım yok. Belediye yok, AFAD yok, Kızılay yok, hiçbir şey yok.
Devlet devletliğini yapmıyor.
Gerekli çalışmanın yapıldığını inanmıyorum, düşünmüyorum. Bugün burada AFAD yok, Bugün burada hiç kimse yok.
Kızılay üç gündür yok. Biz bu kadar vergiyi boşuna mı ödedik? Yıllarca boşuna mı çabaladık?
Devleti bekliyorum ben. otuz yılımı verdim <laughs> öğretmenim ben.
Yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız.
Efendim şimdi Kızılay skandalından bahsedeceğiz. Depremzedeler, memleketin, vatanın evlatları çadır beklerken, herkes seferber olmuşken çadır temin etmekle görevli kuruluş Kızılay depremin üçüncü gününde meğer öğrendik ki Ahbap'a çadır satmış.
AFAD da parayla alıyor. Ya burada bir de bunu açıklayayım. Burada belki bilmiyorlar. AFAD da faturalı alıyor Kızılay'da.
Bu tartışma burada kalmadı ki. Bu skandal burada mı kaldı? Hayır. Sonrasında yardım kuruluşunun derneklere gıda sattığı da ortaya çıktı.
Kızılay'dan e, dönüşümlü şeyler var. E, barbunyalar, kuru fasulyeler falan, onları aldık.
Bu akşam da Tek Yürek kampanyasına iki milyar Türk lirasını bağışlıyoruz. Toplam bağış miktarımız böylece beş milyara çıkacak.
beş milyar liraya çıktı toplam bağışınız.
Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz.
Evet, Ben de şahsen kendim Mart ayı maaşımı bağışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Aynı zamanda Mart ayı bağışını da
Maaşını da bağışladı. Çok teşekkür ediyoruz.
Açıklıyor.
Olmadı, olamadı. Üzülerek söylüyorum ki geldiğimiz son noktada dün itibariyle altılı masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, Sana söz yine baharlar, yine baharlar gelecek, gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Bu büyük felaket sonrası yaşadığımız, hepimizin yaşadığı bu acıyı, duyguyu hep birlikte paylaşıyoruz. Yüreğimizde hissediyoruz. Ee, farklı yerlerden geldik bugün.
İtaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Yeniden yargılanan katil zanlısı Cemal Metin Avcı ve kardeşi Mertcan Avcı hakkında davanın ikinci duruşmasında karar çıktı. Zanlı Cemal Metin Avcı'ya indirimsiz ağırlaştırılmış müebbet hapis verildi.
A rough week for the banking industry.
The collapse of Silicon Valley Bank.
The second biggest bank collapse in U S history.
The Silicon Valley Bank collapsed on March tenth after a run on deposits doomed the tech-focused lender's plans to raise fresh capital.
On binlerce canımızı yitirdiğimiz çifte depremin yarasını saramadan, daha o yaralar kabuk bağlamadan Şanlıurfa ve Adıyaman bu kez de sel dehşetiyle sarsıldı. Sokaklar, caddeler, evler sular altında kaldı. Onlarca kişi azgın sularda sürüklendi. Yaşanan can pazarında şu ana kadar ne yazık ki on dört kişi hayatını kaybetti.
Evet, ilişkilerimizde bir kopukluk oldu. Sanırım bundan alacağımız dersler de var. Ve bundan sonraki süreçte görü-, görüş ayrılıklarımız da olacaktır elbette, olabilir, bu doğaldır. Kardeşler arasında da olur.
A K P'li Cumhurbaşkanı'nın siyasi şova dönüştürdüğü temel atma törenlerinin foyası ortaya çıktı. O temellerin göstermelik olduğu anlaşılınca kaldırma telaşı başladı.
Biz Muhammediyiz, biz cihat adamıyız, cihata da hazırız. O Kılıçdaroğlu o köpeklere de ayaklarını denk alsınlar. Zaten ya az kaldı. Biz Hizbullahcıyız, Hizbullah. Kur'an'da Hizbullah diye geçiyor, biliyorsun.
Dört kişilik bir ailenin açlık sınırı on bin liraya yaklaştı değerli izleyenler. Bültenimize o rakamlarla devam ediyoruz.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ülkemizi temsil ettiği bugün toplantı tarihi bir toplantı.
Santralimizin üretime başlaması sevincinde bu sefer yüz yüze buluşmak üzere sizlere sevgilerimi, saygılarımı.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez.
Tabii sabah erken saatlerden itibaren o geçit töreninin yapılacağı yolları doldurmuştu kraliyet hayranları ve e, o insanların e, arasından e, geçerek katedrale geldiler.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde kırk dokuz nokta elli bir, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dört nokta seksen sekiz oy aldığı görülmüştür. İkinci tur oylamanın hayırlı olmasını diliyorum.
Umut etmekten vazgeçmeyen tüm kız kardeşlerim ve Türkiye'de hak ettiği güzel günleri yaşamayı bekleyen tüm mücadeleci ruhlara armağan ediyorum.
Biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanı seçildiğine dair tutanağı teslim almak ve ant içmek üzere iç tüzük gereğince görevli başkan vekili tarafından genel kurul salonuna davet edilecek.
Asgari ücrette yeni rakam açıklandı biliyorsunuz. Hemen sonra ilan siteleri de bir anda hareketlendi. Belki dikkatinizi çekmiştir.
Şu anda Stoltenberg bütün liderleri karşıladıktan sonra geleneksel aile fotoğrafı çekimine geçildi.
Haydi bakalım, bir lokma bitti Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım. Şampiyonuz, şampiyonuz, şampiyonuz. Kazandık. Sonunda, sonunda altın madalyayı aldık.
Yunanistan bir haftadır yanıyor. kırk dereceyi aşan sıcaklıkların görüldüğü Rodos, Eğriboz ve Korfu adaları alevlere teslim oldu. Ülke tarihinin en büyük tahliye operasyonunu gerçekleştiriyor.
Nijer'de muhafız alayına bağlı unsurlar darbe girişimi yaptı. Cumhurbaşkanı Muhammed Bazoum alıkonuldu. Halk darbe girişimini protesto etmek için sokağa çıktı.
Twitter, now known as X. The new logo was installed on the building, sparking concerns from the city. As owner Elon Musk barrels ahead of his rebrand of the company, San Francisco filed a complaint and also opened an investigation.
Go for it.
See you.
Well done. Congratulations.
Thank you. See you later. See you.
Libya'da Daniel kasırgası ve yağmur vardı. Yetkililer uyarı yapmıştı. Ancak beklenenden çok daha büyük bir felaket yaşandı.
L G B T süreci fıtrata, İslam'a ve kulluğa aykırıdır. Biz bunun karşısında durmak için bugün burada buraya geldik. Bugün buradayız.
Ensayhan hemen karşılığı verdi. Buse Tosun tuşla kazanıyor. Buse Tosun Çavuşoğlu tuşla kazanıyor. Müthiş bir hamleyle. Buse Tosun Çavuşoğlu altın madalyanın sahibi. Bunu da tuşladı.
Efendim, tarihin sıfır noktası olarak bilinen Göbekli Tepe ve Karahan Tepe'de yeni buluntular e, gün ışığına çıktı. E, biraz bizi heyecanlandıran bir e, bu bulguydu bu. Yapılan kazılarda e, tarihin e, ilkleri olarak nitelendirilen eserlere ulaşıldı.
Şu anda ekranlarınıza geliyor. Ankara Kızılay'da Bakanlıklar Bölgesi'nde İçişleri Bakanlığı'nın önünde meydana gelen bombalı saldırıda.
Kendi kaderini, egemenliğini eline aldığı Cumhuriyet'in yüzüncü yılı bugün.
Bazılarının çok sevdiği padişahları İngiliz emperyalizminin gemisiyle kaçarken yoksul Anadolu halkının emperyalist dünyaya karşı verdiği mücadelenin Cumhuriyet ile taçlanmasının yüzüncü yılı bugün.
Engin Bey, bir şey söylemek ister misiniz?
Enerji!
Dilan Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Enerji!
Var mı açıklamanız?
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i kürsüye davet ediyorum.
Ve sahnelere oynarken aslında oynamıyoruz, yaşıyoruz. Çünkü elli metre ötemizde bunu sekiz ay öncesinde, çok değil, sıcağı sıcağına yaşamış insanlarla birlikte çekiyoruz. Temas halindeyiz, çok yakınız. Ee, sahne bittiğinde göz göze geliyorum ve o an bir oyuncu için bence tarif edilemez.
Bunu görüyoruz. Peki daha çok nereye gidiyorlar? Almanya'ya mı gidiyorlar? Hayır. Katar, Kuveyt, Dubai, sonra Almanya.
Sizden dolayı.
Bizden dolayı değil.
Şimşek de sürekli oralarda.
Hiç olmaması gereken e, bir süreç yaşadım üç aydır. Hiç girmemem gerekirken e, maalesef bu iktidar, bu yargı sistemi beni üç aylığına e, açık cezaevine soktu.
Good luck, goodbye. Take care. Good luck. Gali.
Bye bye, şükran. Bye bye.
thirteen pounds an hour they've been offered from April just doesn't cut it. And their voices are echoed across Europe and America today. Unions calling this the biggest walkout in Amazon history.
Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi yedi Kasım tarihinde yayınlamış olduğu manifestoda laik, bağımsız, egemen bir ülke, devletçi, planlı bir ekonomi ve tüm yurttaşların eşitlik ve kardeşlik içinde yaşayacağı bir toplumsal sistem için yola çıkacağını ilan etti.
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim. İcabet ettim. Gereğini yaptım. İşim bitince de, e, konu bitince de oradan ayrıldım.
Motokuryeye çarpıp ölümüne neden olan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun yurt dışına çıkmasına tepkiler büyüyor.
Neymiş efendim? Hedef ismi HADEP'i andırıyormuş ve hatta karıştırılabilirmiş.
A month ago, this ship was hijacked. Footage released by Yemen's Iran-backed Houthi rebel group shows them successfully capturing the Galaxy Leader cargo ship in the Red Sea.
Bildiğiniz gibi Temmuz ayında net asgari ücret devletimiz tarafından verilen beş yüz lira asgari ücret desteğiyle birlikte on bir bin dört yüz iki lira olmuştu.
Yüzde kırk dokuz artışla on yedi bin iki liraya çıkan yeni asgari ücretle çalışanları enflasyona ezdirmeme sözümüze bir kez daha sadık kaldık.